Long Island, aynı akşam. Gün batarken gökyüzünde mavi ve kurşuni renkler belirdi. Okyanus hafifçe dalgalandı, gelgit azdı. Jonathan şehirden dönüşünden sonra saatlerce kumsalın sert kumlarında oturdu. Kendini yorgun ve ağır hissediyordu. Homurdanarak kalktı ve pantolonundaki kumları temizledi. Henüz eve gitmemiş, bunun yerine kapıda kısa bir süre kararsız kalarak kumsalda gezinmeyi tercih etmişti. Jonathan girişte kahverengi kağıda sarılmış ve iple bağlanmış büyük bir paket buldu. Bunun pisar olduğunu düşündü fakat incelemeye kalkışmadı. Aslında pakete dokunmadı bile. Kural gereği Dragon'dan döndüğünde resmin evinde olmasını istemişti fakat artık bununla ilgilenmiyordu. Salon soğuk ve gölgeler içinde loştu. Salonu boydan boya geçip bara tırmandı. Yarım bardak Laphroaig koyup içti, sonra bardağı tekrar doldurdu ve dirseklerini bara dayayarak salona baktı. Gözünün ucuyla hafif bir ışık gördü, bir sigaranın yanan ucu. Gem, Jonathan bahçede oturan soluk kadın figürüne doğru hızla yürüdü. Burada ne yapıyorsun? Sherry, her zamanki gibi kendimi göz önünde tutuyorum diye cevap verdi. Bu bana mı? İçki dolu bardağı gösterdi. Hayır, evine git. Jonathan kızın karşısındaki iskemleye oturdu. Onun varlığından göründüğü kadar hoşnutsuz değildi fakat büyük bir hayal kırıklığından dolayı adrenalin oranının düştüğünü hissediyordu. Seninle ne yapacağımı bilmiyorum Doktor Hemlock. Sherry, Jonathan'ın vermediği içkiyi almak için ayağa kalktı. Bara doğru yürürken omuzunun üzerinden "Bana her zaman iltifat ediyorsun. Bütün bu tatlı hayır evine git konuşmasından sonra neyin peşinde olduğunu biliyorum. Niyetin pantolonumu çıkartmak. Belki de senden kurtulmanın tek yolu sonunda boyun eğmek olacak." Jonathan'ın cevap vermesi için sustu. Jonathan cevap vermedi. Sherry ilk sözlerden kırgınlığını gizlemek için konuşmayı sürdürdü. Evet, evet, evet. Sanırım huzura kavuşmanın tek yolu bu. Hey, Freud'un böyle bir sözü var mı? Susmasına gene karşılık gelmedi. Kız konuşurken bir yandan da içkiyi hazırlayıp koltuğa gömüldü. Tamam, Marcel Carné'nin filmlerini nasıl buluyorsun? Uzay programının harcamalarını yapışmaz te- teflonun avantajları karşılıyor mu? Ya da İtalyanlarla Araplar arasında bir savaş olursa kitlesel geri çekilmenin taktik sorunları hakkında görüşün nedir? Sonra sustu. Gem kim? Evine git. Bundan onun bir kadın olduğu ortaya çıkıyor. Bar, bardan buraya ne kadar hızlı geldiğin göz önüne alınırsa hayli önemli olmalı. Jonathan'ın sesi babacandı. Bak canım, bu gece havamda değilim. Akşamlar kadınlarla ışıldar. Sana bir içki daha getireyim mi? Lütfen. Bara doğru giderken gerçekte eve gitmemi istemiyorsun dedi. Kendini kötü hissediyor ve konuşmak istiyorsun. Çok yanılıyorsun. Kendini kötü hissetmen konusunda mı? Bu konuda konuşmak istemem konusunda.
Bu gem gerçekten seni çok etkilemiş olmalı. Daha onu tanımadan nefret ediyorum. İşte, bardağı Jonathan'a uzattı. Seni iyice içirip umutsuz aşkından yararlanarak tuzağıma düşüreceğim. Bir orospunun taklidini yaptı. Jonathan kızgındı. Bu yüzden de utanmıştı. Allah aşkına, ben aşık değilim. Yalancı, <laughs> yalancı, alev alev yanıyorsun. Bahse girerim gerçekten aşıksın. Evine git. Yatakta iyi miydi? Jonathan'ın sesi hemen buz gibi oldu. Şimdi gerçekten eve gitsen iyi olur. Sherry korktu. Özür dilerim Jonathan. Çok aptalcaydı. Fakat bir kız bir erkeği elde etmeye çalışırken tuhaf adlı başka bir kadın ortaya çıkıp da onu elinden alırsa gururu ne hale gelir bir düşünsene. Aynen böyle. Birkaç kez parmaklarını şıklatmaya çalıştı fakat hiç ses çıkmadı. Bunu hiç yapamam. Jonathan gülmekten kendini alamadı. Dinle canım, yarın sabah gidiyorum. Ne kadar süreyle? Yazın büyük bir kısmında burada olmayacağım. Bu kız yüzünden mi? Hayır, biraz dağcılık yapacağım. Bu kadınla tanıştıktan sonra birdenbire buna karar verdin, değil mi? Kızın bununla ilgisi yok. Kuşkuluyum. Peki, ne zaman gidiyorsun? Tan ağardığında. Harika, bütün bir gecemiz var. Ne diyorsunuz bayım? Ha ha. Ne diyorsun? Gitmeden önce beni rahatlatmak ister misin? Unutma, biz bakireler için uzun bir yaz olacak. Ben burada yokken evimle ilgilenir misin? Memnuniyetle. Şimdi bunun karşılığında elde edeceklerimden söz edelim. İçkini bitir ve evine git. Biraz uyumam gerek. Sherry pes edip başını salladı. Tamam, o kadın seni gerçekten etkilemiş. Ondan nefret ediyorum. Jonathan sakince ben de dedi. O saçmalama Jonathan. Sözlüğüne yeni bir sözcük, sözcük eklenmiş. Sanırım eve gitsem iyi olacak. Jonathan kızı kapıya kadar geçirdi ve alnından öptü. Döndüğümde görüşürüz. Hey, bir dağcıya ne denir? Bir artiste bacağın kırılsın denir. Fakat dağcıya böyle demek uğursuzluk olur gibi görünüyor. Umarım rahat bir tırmanış olur de. Umarım rahat bir tırmanış olur. Teşekkür ederim, iyi geceler. Harika. Bu iyi geceler için çok teşekkürler. Bütün gece bunu düşüneceğim.